Herkese merhaba. Karsan J dokuz minibüsümüzü karavana dönüştürüyoruz. Uzun süredir video koymamıştık çünkü epey yapacağımız işler vardı. Evet, karavanımızın zaten içini boşaltıp dışını poliyere boya yapmıştık. Camlarını değiştirdik, açtık. Tepeye güneş panellerimizi koyduk, havalandırmamızı taktık, klimamızı taktık. Bütün dış duş dışarıda da açılır. Ee, karavan camlarımız. Bütün hepsini yaptık. Şimdi ahşap işçiliğine başladık. Elektrik tesisatını ve izolasyonunu yapmıştık. Şimdi ahşap işçiliğine başladık. Burada göstereceğim bazı detaylar var. Şu kısımda kesin güneşten birazcık koyu görünecektir. Burada tentemizi ve dış ışıklarımızı, dış aydınlatmamızı taktık. Şurada da siyah kapağımızı görüyorsunuz. Şurada sıcak soğuk dış duşumuz mevcut. Burada çarpma kapı olarak değiştirdik. Karoser işçiliği yaptık. Bu arada ikinci defa görünüyorum. Bu sefer aynadan ben. Evet. Birazcık işlerimiz vardı. Çünkü okuldan çıktığımda işlerimi ancak yapabiliyorum. Beden eğitimi öğretmeniyim. Spor hocasıyım. P T, Personal Trainer diyorlar şimdi. Yeni trend. P T olarak yirmi senedir ders veriyorum. Okuldan beden eğitimi öğretmenliğim var. Öğretmenlik bittikten sonra akşam geliyorum ve karavanımı yapıyorum. Şimdi karavanın içine girelim ve bu karavanı nasıl yaptığımızı birazcık anlatalım. İşte bu şekilde kullandığım malzemeler, alet, edevatlar bütün hepsi burada. Ee, karavanı tek başıma burada karavan içinde yapıyorum. Herhangi bir e, atölye vesaire bir yere götürmüyorum. İzolasyonunu yaptık, bitirdik. Sonra elektrik hattını çektik. Şimdi mühendis arkadaşlar var. Elektrik hattını gayet güzel yapıyorlar. Bu işi biliyorlar. Şimdi yan duvar kaplamalarını ve tavan lambirlerini yaptık. Bazı noktaları tabi hala yapacağız. Görüyorsunuz. Bütün her yeri, şoför kısmının üstünü dahi izolasyon yaptık. Ee, kullandığımız malzemeler kavak kontraplak. Bazı yerlerde kayın kontraplak kullanıyorum daha sert olması için. Bakın duvarlar da sekiz milimlik. Duvarlar sekiz milimlik kontraplak kaplı. Ee, üçlük ya da dörtlük kontraplak kullanıyorlar. Onları kullanmıyoruz arkadaşlar. üç dört milimden duvar olmaz. Minimum sekiz milim olması lazım. sekiz milimlik bu şekilde kavisli duvarlarda sekiz milim olması lazım. Nasıl kavis alacak? Tek parçada bakın şuradan şu kapının kavisini görüyorsunuzdur. Aldığı kavisi.
Bunu vermek için sekiz milime ihtiyaç var. on milim de belki olur ama on beş milimlik duvar, e, olmaz. O kavisi veremiyoruz. Bakın burada dış duvarlar sekiz milimlik kontraplak. Ondan sonra, e, on beşlik bütün dolaplar, oturma grupları hepsi on beşlik. Banyo duvarına, e, şofben asacağımız için banyo duvarında on sekizlik kontraplak kullanıyoruz. Bunlar önemli. Yani onluk, sekizlik, e, oturma yeri ve, e, dolap ya da banyo duvarı olmaz. Çünkü şofben, e, ağırlığı var. Onlar takıldığı zaman, e, esneme yapar. Hoş olmaz. Kullandığımız lambirlere göstereyim şöyle. Kullandığımız lambirlerin hepsi süper ekstra lambiridir. İkinci sınıf, birinci sınıf süper değil, süper ekstra lambiri, sıfır budak. Bunlar hepsi monte yerleri. Bunların zaten kapamaları yapılacak. Şöyle göstereyim. Süper ekstra lambiri kullanıyorum. Kullandığım hiçbir malzemede ikinci sınıf ya da kötü hiçbir malzeme yok. Hiçbir sunta, M D F hiçbir şekilde göremezsiniz. Yeri parke yaptım. Bakın çalışma alanımı da göstereyim. Bütün duvarları, her yeri itinayla kaplıyoruz. Her yere özenli bir şekilde izolasyonunu yapıyoruz. Şimdi şu alana e, ikinci izolasyon katını çıkmadım şurayı göstermek için. İlk alt tabakamız on dokuz milimlik elastomerik kauçuk köpük. on dokuz milimlik. on dokuz milimin altına e, üç santimlik straforumuz var. Aradan bir strafor göstermem gerekirse şurada var. Şurada bakın strafor var. Şunların hepsi profildir. Bir profilde açık bıraktım yapmamak için. Bakın şurada bir profil var. Bunlar cam profilidir. Cam içine yerli, camı yerleştirmek için ilk önce camın etrafına, camın içine girecek bir profil, e, koyuyoruz. Bu camı profile monte ediyoruz. Dışarıya saca ya da alüminyum, e, kompozit panele direkt monte olmaz. Sadece Dyson'la monte edilen karavanlar var. Bu cam profili olması gerekiyor. Yani bu camın çerçevesinden profile monte edilmesi gerekiyor. Monte edildikten sonra bütün, e, profiller, bütün hepsi, bütün profillerin üstüne elastomerik kauçuk köpük gelmesi lazım ki ahşap direkt, e, saca değmesin ya da profile değmesin. İlla ki arasında bir, e, elastomerik kauçuk köpüğün olması lazım. Tavanda da bunun içine de bu on dokuzluk elastomerik kauçuk köpük, bunun üzerine üç santimlik X P S köpük, yani strafor diyelim biz ona. Strafor gelecek. Orayı da açık bıraktım. Şimdi tamamlayacağım. Hem straforunu döneceğim. Ondan sonra da lambiriyi şoför kısmının üst tarafına kadar uzatacağız. Peki tavanda ne var? Şimdi tavanda şurayı açık bıraktım. Bakın şurada profil. Burayı da açık bıraktım. Sonra kapatacağız. Şurayı göstermek için. Profil. Profilin altında on dokuzluk, e, elastomerik kauçuk köpük var. Bunun altında on beşlik kontraplak var. Bak kontraplak atkı bu. Bu lambirileri tamamlamak için bir atkı. Bu lambirileri kauçuk köpüğün üstüne getirip profile monte ediyoruz. Altına da bu bizim lambirilerimizi monte ediyoruz. Yani arada bakın şu kadar bir mesafe var. Bu profilin iç kısmında zaten bizim hem elastomerik kauçuk köpük hem de üç santimlik straforumuz var. Yani kullanılan malzemeler ve monte edilme şekilleri bu şekilde. E, atkılar, bakın şu atkı çok önemli. Bunu profile monte ediyoruz. Bu suntadan olmaz ya da M T F'den olmaz. Bakın bu on beş santimlik, pardon on beş milimlik kontraplak. Buna sekizlik de atılmaz, üçlük de atılmaz. Bu on beşlik olacak ki buradan attığımız vida ya da çiviyle de atılabilir bu. Ben vidayı tercih ettim. Sonra buraları kapatacağım. Çok sağlam, sağlam oluyor, e, vidayla. Bu kontraplağı, kontraplağı vidayla monte ediyoruz lambirilerimizi ve çok sağlam bir şekilde kalıyor. Bakın buradan her yerden elastomerik kauçuk köpüklerimiz bütün, e, profillerin altında mevcut. Buraya mutfağımız gelecek. Sonra karşısında banyomuz olacak. Arada bir koridorumuz. Koridorumuz tam üstünde klimamız. Klima. Burası da, e, havalandırmamız. Büyük bir havalandırma var. Berhemi'nin, e, havalandırmasını kullandım. Bu ışıklı bir havalandırma olacak. Şu kenarlarında ışıkları olacak. Burada ocağımız olacak. Ocağımızın hemen karşısında, e, açılır camımız, dışarı açılır camımız olacak. Şimdi kapı bu yönde açılıyor. Bu havalandırmamızı buraya koymamızın bir sebebi de kapı dışa doğru açıldığında mutfak camının önüne geliyor. Önüne geldiğinde tabii ki camımızı açamayacağız. Hemen üzerinde havalandırmamız var. Ocağın bütün buharı buradan çok kolaylıkla tahliye olur. Eğer kapı kapalıysa, şey kapı açıksa, zaten kapı kapalıysa camımızı açarız çok rahatlıkla buradan tahliye olur. Burada çamaşır, e, pardon, bulaşık makinemiz olacak, fırınımız olacak, buzdolabımız olacak, e, şofbe, gazlı şofbenimiz olacak. E, Banyomuzda tepede klimamız var. Yani tam donanımlı çok güzel bir karavan olacak. Şimdi benim boyum bir seksen beş. Şu anda ayağımdaki terlikler de biraz kalın terlikler var. üç santim. bir seksen sekiz. Şu andaki e, duruyorum ve tavana benim kafam değmiyor. Şu andaki yaklaşık e, bir doksan bir doksan yakın bir e, boy yükseklik var. bir doksan bir doksan bir bir yükseklik var. Çok iyi. Yani bu yüksekliği diğer on beş metreküp araçlarda pek bulamıyoruz. Bu J dokuzun en güzel özelliklerinden biri. Hem çok uzun, dört otuz beşlik bir e, uzunluk veriyor bize. Eni de gayet iyi. Yani şu kontrplan orta noktasından diğer tarafa yüz yetmiş birlik bir genişlik bize veriyor. Daha önceden de zaten J dokuzdan karavan yapmıştım. O da çok güzeldi. Çok keyifli bir şekilde üç senemizi geçirmiştik. Ondan sonra da şimdi Temmuz ayında da otobüs karavanımızı tamamlayıp onu da e, alıcısıyla buluşturduk. Şimdi de bu karavanımıza başladık. Buradan böyle bir çekim yapmak istedim. Hani hangi malzemeyi nasıl kullanıyoruz, nasıl monte ediyoruz, e, neyi nereye bağlıyoruz. Yani şu iç kısımların e, görünmesi çok önemli. En azından e, alacak kişinin e, nasıl bir karavana kavuştuğunu e, bilmesi gayet güzel oluyor. Hangi malzemeler kullanılıyor? Bakın burada bu süper ekstra lambiri. Bakın şuradan baktığınızda hiçbir şey göremezsiniz. Ee, yani budak göremezsiniz. Bakın yerde de var. Şimdi bunları zaten tamamlıyordum. Bak şu tavan, tavanı komple e, buradan bitireceğim. Şimdilik çekim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şu anda çünkü çekimim akşam.